Hayır hayır, şimdi böyle yapmışlar da şey için yukarıdan bakınca.
Muhtarım daha da parayı aldınız mı?
Yok, onu alamadım.
Yapma ya. Eyvah eyvah.
İşte
Kullandı daha nerede?
o zaman da pişman oldum şey.
Bir yer var.
Burası Düğüncüler Hamamları olarak geçer.
Neler var efendim burada?
Burada neler var? Piknik alanları var. Yeni yapılan bungalov evler var. Burada e, misafirlerin kalabileceği yerler var. Kahve var burada.
Evet.
E, herhangi gelen misafirlerin barınabileceği bir yerler var. Bursa'nın saklı bir cenneti, unutulmuş bir yer.
Evet.
Hakikaten hamamlarımız çok e, kaliteli bir şifalı bir suları var. E, gelenler burada hakikaten şifa alıp da gidiyor.
Dereden balık.
Dereden e, isterse balık tutuyor.
Tamam.
Burada sıcak suyu var karşıda. Ormanı güzel, yürüyüşü güzel. Doğa harikası bir yer. Ama tabii ki e, burası unutulmuş bir yer. Bursa'nın son köyü olduğu için uzak, Bursa'ya yüz kilometre mesafede.
Evet.
Hakikaten unutulmuş bir yer.
Bungalov evler ne zaman başladı yapıma?
Bir yıl oldu başlayalı. O da bizim köyden e, Alper diye bir çocuk var.
Evet.
O başlattı orasını. Hakikaten onlar da burasını bir renk katacak yani inşallah. on tane ev var.
on tane.
on tane ev var. Güzel bir yer.
Ahşap şeklinde olacak.
Ahşap.
Restoran olacak, yemek olacak.
Restoran olacak, yeme yemeği olacak. Ee, yirmi dört saat kalabilecek bir yer olacak.
Ya ben burası güzel olacak.